Reyhan'ın Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Uzunca bir süredir e, video çekemiyordum. Ee, ama hatırlarsanız annemin yemekleri projesi ile, yani programıyla karşınızdaydım. Size annemin yemeklerini pişirip onları tanıtıyordum. Ee, bu, bu proje hala devam edecek ama bunun yanı sıra şimdi bugün itibariyle yeni bir projeyi de e, aynı zamanda hayata geçirmeyi planlıyorum. E, dünyalık lezzetleri size tanıtacağım. Aslında daha önce e, bir tane kimchi videomla e, buna bir giriş yapmıştım ama isim koymamıştım. Yani annemin yemekleri ve dünyalık lezzetler, e, dünyalık tatlar aynı anda devam eden e, iki proje olacak. Evet, bugün size dünyalık lezzetlerden, İtalya'nın en önemli lezzetlerinden birini tanıtacağım. Ama İtalya deyince aklınıza hemen e, makarna ya da pizza gelmesin. Onu zaten tüm dünya biliyor. Bu e, yine birçok insanın bildiği ama belki ülkemizde çok bilinmeyen e, bir lezzet. Gnocchi. Yapımı son derece basit ve çok lezzetli bir yemek. Kendi lezzetlerimizden birine benzetiyorum ama bundan birazdan bahsedeceğim. Evet, kahvemden bir yudum alayım. Her zamanki gibi ve işe koyulalım. Evet, gnocchi için malzemelerimizi sayabiliriz. E, malzemelerimiz patates, un, tereyağı, tuz. E, ben pesto sosu kullanacağım ama e, evinizde ne varsa, malum şu anda zaten kimse dışarı çıkam- çıkamıyor. Evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Patates demişken e, ne kadar patates? Bunu, e, bundan bahsedelim. Burada on beş tane küçük boy patates var. E, gnocchi'yi genelde yaparken büyük boy patates tercih ederseniz daha işiniz kolay olur. on beş tane patates dedim. E, patates sayısı, miktarı neye bağlı? Tabii ki kişi sayısına bağlı. Un var. Unumuz ne kadar? Ben tamamen göz kararı koydum. Bunun hepsini kullanır mıyım, kullanmaz mıyım? Bunu ne zaman göreceğim? Patatesle buluşturduğumda göreceğim. Ve e, unu kesinlikle bir anda koymayacağız. Onu birazdan söyleyeceğim. Tereyağı var. Tereyağı burada yaklaşık yüz, yüz grama yakın tereyağı var. E, pesto sosu var. E, tuzumuz var bir de. Şimdi çok konuştum biliyorum. Hemen başlayalım. Patateslerimizi rendenin en küçük yeriyle rendeleyeceğiz. Neden en küçük yeri? Çünkü patateslerin kesinlikle böyle neredeyse pürüzsüze yakın rendelenmiş olması gerekiyor. Ha, bu arada e, gnocchi yapacağız dedik ama gnocchi'nin ne olduğunu söylemeyi unuttum. Gnocchi bir İtalyan pastası. Pasta derken e, makarna yani. Evet, e, videonun başında bu yemeğin e, bizdeki bir lezzete çok benzediğinden bahsetmiştim.
Ben sarımsaklı köfteye, ona çok benzetiyorum sarımsaklı köfteye. Evet, e, sarımsaklı köfte derken e, rende yaparken parmağımı biraz kestim. O yüzden e, yara bantı takıp aynı zamanda eldivenleri de takmış oldum. Patateslerimizi e, rendenin en küçük yeriyle rendeliyoruz. Şu şekilde size göstereyim. Şöyle minik minik olmalı, topak topak olmamalı. Patateslerimizi rendeledik. Şimdi içine bir miktar un koyacağım. Ee, videonun başında dediğim gibi kesinlikle unu bir anda dökmeyin. Patates tadı almak istiyoruz, un tadı almak istemiyoruz. Dolayısıyla unu kontrollü bir şekilde, un burada ikinci planda. Ee, ön planda olan malzememiz tabii ki patates. Böyle az az döküp ne yapacağım? Az az dökeceğim ve bunu top haline getireceğim. Bir hamur haline getireceğim. Ee, özellikle böyle evde kaldığını, evde vakit geçirdiğimiz günlerde hem doyurucu hem de basit olması açısından kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim bir yemek. Şimdi amacımız ne? Amacımız bunu pürüzsüz bir top haline getirmek. O aşamaya kadar birazcık yoğuracağız. Çok da değil. Görüyorsunuz hep aşama aşama unu koyuyorum. Kabaca bir şöyle e, hamur, yuvarlak bir top elde ettik. Şimdi ne yapacağım? Tezgahımı unluyorum. Hamurumuzu e, tezgaha aldık. Şöyle bir kabaca bir rulo yapacağım. Sonra böyle kaba kaba büyük parçaları halinde keseceğim. Evet, şimdi ne yapıyorum? Ee, küçük parçalar halinde kestik. Bir rulo yapıyorum. Birazcık tezgahımı unladım. Şöyle elimle hamuru genişleterek bir rulo yapıyorum. Şimdi bunları böyle şu büyüklükte, şu genişlikte küçük küçük böyle birer santimlik kalınlıkta kesiyorum. Bu aşamadan sonra yapışmasınlar diye hemen etrafına çok hafif un serpiyorum. Aslına bakarsanız bu aşamadan sonra yemeğimizin yüzde doksanı hazır diyebilirim. Bundan sonra sadece haşlayıp soslamak kalıyor, o kadar. Ki patates haşlanmış olduğu için gerçek manada böyle bir mantı gibi ya da makarna gibi bunları haşlamayacağız. Kaynamış suya atacağız. Sonrasında hemen suyun yüzeyine çıkana kadar haşlayacağız. Hepsi bu. Yani mantı gibi ya da makarna gibi böyle beş dakika on dakika e, haşlanmayacak. Evet, e, gnocchilerimizi şekil verme işlemi bu şekilde. Hamurumuzun e, neredeyse yüzde doksan dokuzunun şeklini verdim. Şimdi son bir parça kaldı. Bu parçanın da şeklini vereceğim ve size E, bir şey göstermek istiyorum. Bakın böyle küçük küçük kesiyoruz. Çok kalın olmamalı. Şimdi bu şekli veriyoruz. İsterseniz, yani benim vaktim yok ya da sabrım yok, ben bu şekilde şekil verip yemek istiyorum derseniz bu şekilde de verebilirsiniz. Ya da bunun bir aparatı var. Tabii bende mevcut değil. Ona bu şekilde koyup şöyle şekil veriyorsunuz. Genelde çatalla da yapıyorlar bu işlemi. Ama ben pek tercih etmiyorum. Ben kestiğim gibi yemeği servis etmeyi tercih ediyorum. Çok daha basit, pratik ve vakit almıyor. E, gnocchilerimiz hazır. Bakın şöyle. Ben bir yandan e, keserken bir yandan da e, bunun suyunu koymuştum. Bir e, kaynamak üzere e, bir tencere suya şöyle birazcık bir miktar tuz koyuyorum. Tuz bunun e, gnocchilerimizin haşlanmasını kolaylaştıracak. Evet, suyumuz kaynadı. E, şimdi ne yapıyorum? Gnocchilerimizi şöyle elimle alıp üzerindeki fazla unu şöyle elimle sallayarak alıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Bu aşamada size önemli bir şey aktarmak istiyorum. Kesinlikle çok fazla hepsini birden atmayacağız. Çünkü hepsini birden atarsak gnocchiler e, yapışabilir. Bir bütün haline gelebilir yani. O yüzden çok az atacağız. Bu şekilde olmasın diye zaten tuz da koymuştuk. Şimdi haşlanmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık iki üç dakika alıyor. Ee, sonrasında zaten piştiğini nereden anlayacağız? Suyun yüzeyine çıkacak. O zaman hazır olmuş olacak. Hepsini bir haşlayayım. Sonra yeniden görüşürüz. Evet, gnocchilerimiz nihayet haşlandı. Hepsi şöyle dumanı üstünde size göstereyim şu şekilde. Genişçe bir tavaya alıyorum. Burada iki parça e, tereyağı var. Tabii ki ilk önce yiyorum. Bu zaten e, pesto sosu e, bir hayli yağlı olduğu için hepsini kullanmayacağım ama e, neden tereyağı da koyuyorum? Çünkü e, tereyağı ayrı bir lezzet katıyor. Pesto sosunuz yoksa hiç bu sosu kullanmadan sadece tereyağı, sarımsak e, şeklinde de servis edebilirsiniz gnocchi'yi. Ya da salça kullanabilirsiniz ya da domates sosu. Canınız ne istiyorsa, nasıl istiyorsa o şekilde aynı makarna gibi düşünün. Şimdi yağımı erittim. Hemen pesto sosunu da koyuyorum. Zaten pesto sosu pişmiş bir sos olduğu için tereyağını erittikten sonra böyle, tabii bunun hepsini bir anda koymak e, doğru değil. Şöyle yavaş yavaş çevire çevire, sallaya sallaya yapacağız. Gnocchilere zarar vermemek için mümkün olduğu kadar karıştırmak yerine sallama. Karıştıracaksanız da şöyle alttan üste doğru e, hiçbir şekilde gnocchilere zarar vermeden yaparsanız Çok daha güzel görünür. Zaten pişmiş olduğu için hiç e, ekstra pişirmeye gerek yok. Sadece tavada şöyle bir salladığınızda servise hazır olmuş olacak. Servis tabağına aldım. Üzerine de e, parmesan peyniri rendeledim. Evinizde varsa siz de rendeleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yoksa e, ne varsa onu ekleyebilirsiniz. Peynir eklemeden de yiyebilirsiniz. Dediğim gibi sadece tereyağlı bile e, inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, bu hafta bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni bir dünyalık lezzetle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.